Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Instagram hesabımıza atabildiğimiz kadar takipçi atacağız. Şu an gördüğünüz gibi hesabımızda arkadaşlar on üç bin altı yüz tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer size de böyle Instagram'dan takipçi izlenme, beğeni göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi ucuzpanel nokta com, bunu açıklama linkten de bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama kısmından ilk önce siteye geldiğinizde arkadaşlar sağ üstte bulunan kayıt ol butonuna ilk önce bir siteye kayıt olmanız gerekmekte. Kayıt olduktan sonra hemen şuradan giriş yapma kısmına girip kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yap. Siteye girdik, böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümü bulunmakta. Sen de şu an güncel bakiye sıfır T L olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsin onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek arkadaşlar siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işinizi halledebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya bilgilerinizi girmeniz yeterli olacaktır. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı bir platform mevcut sitede, kaydıraraktan da göz atabilirsiniz. Ben şöyle hemen buradan Instagram'ı seçiyorum. Kategoride Instagram hakkında bayağı bir hizmet bulunmakta. Hepsine de teker teker bakabilirsiniz. Ben Instagram'ı şöyle seçtikten sonra hemen şuradan Instagram takipçi garantisi seçiyorum. Buradan seçtikten sonra arkadaşlar aşağı doğru kaydırdığımızda burada bayağı bir servis karşılamakta. Buradan bize uygun olan servis seçiyoruz. Önemli olan kısım servis açıklaması ve ortalama tamamlanma süresi. Onlara bakaraktan sipariş verin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde Instagram hesabımızın şifresini girmemize gerek yok. Miktarı giriyorum ve sipariş ver diyorum ve şu an gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. İki farklı yolu bulunmakta. Bir bakiye ekle bölümüne geri geldiğinizde arkadaşlar sağ tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalınız varsa belli bir aboneye sahipsen sitenin dört beş dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşılığında belli bir ücret alabilirsin. Ki bu YouTube kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalınız yoksa arkadaşlar gördüğünüz gibi burada davet et kazan bölüm bulunmakta. Buradaki davet linkinizle davet edip daha fazla daha büyük miktarlarda paralar kazanabilirsiniz. Komisyon oranı yüzde beş, asgari ödeme on T L, on T L'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip edebilirsiniz. Bir sıkıntı, bir hata olması durumunda ise de arkadaşlar buradan destek merkezinden de siteyle iletişime de geçebilirsin. Gördüğün gibi buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar. Sağ taraftan da önceki taleplerinize de göz atabilirsiniz. Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır.
Ben hemen şuradan siparişler kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı ve işlem sırasında olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim en sonki siparişimiz şu an yükleniyor da. Şöyle hemen Instagram hesabımıza gelip sayfaya bir F beş atıyoruz. Ve şu an gördüğünüz gibi daha gelen yok. Birazdan gelmeye başlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kal.